Havin, ne aldın sen kızım? Baloncuk mu aldın? Oo, baloncuklara bak, baloncuklara çok güzel. Oo, Ahmet de çok güzel yapıyor. Aferin Ahmet'e. Havin, çok beğendin mi oyuncağını? Evet. Oo, bir sürü baloncuk çıkarıyor bu. Aa, ne kadar güzelmiş. Yap bakalım. Oo, harika, harika. Hem de pembe almışsın, pembe yeşil almışsın, değil mi? Oo, hadi bakalım yapalım bak.
Şurası da yeşil.
Evet. Ahmet yakala balonlara bakalım. Hop, yakala yakala.
Baloncuklar zaten sakacıktan kelebek. Ahmet onları yakalamaya çalışacak.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, Ahmet de yakalasın bakalım. Aferin Ahmet'e. Aferin, aferin Ahmet'e. Ahmet de bisiklet sürmeyi öğrendi yavaş yavaş.
Evet, kendi kendine.
Evet, aferin sana, aferin sana. Devam et, devam et, devam et, devam et. Çok güzel, çok güzel.
Sıra ben yapabilir miyim?
Aferin.
Tamam, hadi al. Sıra Ahmet yapacak.
Evet Ahmet, sen de yap bakalım. Dökmeden.
Hadi Ahmet, dökmeden tut. Sıkı. Dökmeden tut.
Oo. Oo, bayağı varmış. Ahmetciğim nasıl? Beğendin mi oyuncağını?
İyiyim.
Güzel mi?
Çok güzel.
Harika, harika. Oo. Çok güzel bir baloncuk. Evet. Yavaş yavaş deterjan sabunu bitiyor. Onun için azalmaya başladı. Gördün mü? Yakala, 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 yakala. Aferin Ahmet'e, aferin. Evet.
Hadi sıra sende. Köpük bitti.